Merhaba Dua. Binbirgece Masalları 602. Gece. Mağripli heybeye elini sokup içinden bir tabak çıkarmış. Tabakta türlü çeşitli yemekler varmış. Sonra tekrar tekrar sokup çıkarmış ve sofraya 40 küsur çeşit yemek koymuş. Ardından efendim yemeğe buyur, kusurumuza bakma. Hangi yemeği sevdiğini bilmiyoruz. Ne istediğini söyle ki hemen hepsini getirelim demiş. Cevder, efendim ben bütün yemekleri severim. Hiçbiri bana kötü gelmez. Bana sorma, aklına ne geliyorsa onu getir. Ne getirsen onu yerim ben demiş. 20 gün orada kalmış. Her gün yeni bir elbise giyiyor. Heybeden çıkan yemeklerden yiyormuş. Mağripli hiç et ya da yemek satın almamış. Yemek pişirmemiş. İhtiyaçları olan her şeyi türlü çeşitli meyveler dahil heybeden çıkarmış. 21. gün Mağripli, ey Cevder, bizimle beraber gel. Bugün Şemerdil'in hazinesinin açılacağının vaat edildiği gündür demiş. Kalkıp beraberce şehrin sonuna kadar yürümüş. Şehirden dışarı çıkmışlar. Cevder bir katıra, Mağripli de başka bir katıra binmiş. Öğlene kadar hiç durmadan yol almışlar. Sonunda bir nehrin kenarına ulaşmışlar. Abdüssamet katırından inip Cevder'e de in demiş. O da inmiş. Sonra kölelere işaret etmiş. Onlar da katırları alıp gitmiş. Gözden kaybolmuşlar. Daha sonra kölelerden biri bir çadır getirip kurmuş. Öteki bir sedir getirip çadıra yerleştirmiş. Üzerine yastıklar, minderler koymuş. Bir diğeri içinde balıkların olduğu kutuyu getirmiş. Dördüncüsü ise heybeyi getirmiş. Mağripli, ey Cevder gel bakalım demiş. Cevder gelip yanına oturunca Mağripli heybenin içinden yemek tabağını çıkarmış ve yemeğe başlamışlar. Yemekten sonra adam iki kutuyu alıp bir takım tılsımlı sözler söylemiş. Bunun üzerine kutunun içindekiler, ey dünya kahini bize merhamet et diyerek yalvarmaya başlamışlar. Ancak Mağripli tılsımlı sözler söylemeye devam etmiş. Sonunda kutular parçalanmış ve her bir parçası bir tarafa uçmuş. İçinden iki ifrit çıkmış ve ey dünya kahini dile bizden ne dilersen demişler. Mağripli, ya Şemerdil'in hazinesini açacağınıza söz verirsiniz ya da sizi yakarım demiş. Bunun üzerine ifritler söz veriyoruz onu açacağız demişler.
Fakat balıkçı Cevder'i getirmen lazım. Hazine sadece ona açılabilir. Ömeroğlu Cevder'den başka kimse onun içine giremez diye eklemişler. Mağripli, söylediğiniz kişiyi zaten getirdim. Bakın sizi dinliyor demiş. İfritler hazineyi açtıklarında kendilerini serbest bırakması için Mağripli ile sözleşmişler. Daha sonra Mağripli kırmızı akikten yapılmış birkaç levha çıkartmış. Levhaları bir kamışın üzerine koymuş. Üzerlerine bir kor parçası koyup kuvvetlice üfleyerek tutuşturmuş. Ardından bir buhurdanlık getirtip, "Ey Cevder, sen buhurdanlığı yakmaya devam et. Ben kendi işime başlayınca artık konuşamam. Buhurdanlık olmazsa sihir bozulur. Senden istediğim şeyi yapabilmen için nasıl davranacağını sana öğretmeliyim" demiş. Cevder, tamam öğret bakalım demiş. Bunun üzerine Mağripli anlatmaya başlamış. Ben ateş üfleyince sen buhurdanlığı getir. Bu esnada nehirden su çekilecek ve altından bir kapı ortaya çıkacak. O kapı şehrin kapısı kadardır ve madenden iki halkası vardır. Kapıya in ve hafif bir şekilde çal. Bir süre bekle. Sonra tekrar çal. Fakat ilkinden sert olsun. Bir süre daha bekle. Sonra üçüncü kere kapıyı çal. Sonra üçüncü kere kapıyı peş peşe üç kere çal. İçeriden birisinin remizleri çözmeyi bilmediği halde hazinenin kapısını kim çalıyor dediğini duyacaksın. Ona Ömeroğlu balıkçı Cevder'im de. O zaman kapı açılacak ve elinde kılıç bulunan bir adam karşına çıkacak. Sana, sen o adamsan boynunu uzat. Onu kılıçla vurayım diyecek. Sen boynunu ona uzat. Korkma. Adam elini kaldırıp sana kılıçla vurmak istediği vakit onun cansız bir gölge olduğunu anlayacaksın. Ve sana vurunca hiç acı çekmeyeceksin. Ona karşı çıkarsan seni öldürür. Ona itaat ederek hilesini boşa çıkartınca bir kapı daha çıkacak karşına. Kapıyı çal. Ata binmiş bir süvari çıkacak karşına. Onun omzunda mızrak olacak. Sana kimsenin giremeyeceği bu yere nasıl girdin diyecek. Ve mızrağını fırlatacak. Sen hemen göğsünü dik tut. Bırak mızrak sana vursun. Bu durumda süvari yere düşecek. Onun cansız bir heykel olduğunu göreceksin. Ama dikkat et. Şayet kendisine karşı çıkarsan seni öldürür. Sonra yeni bir kapı açılacak. Karşına bir adam çıkacak. Elinde bir yay ve ok bulunacak. Bırak oku sana atsın.
Göğsünü aç, sana isabet etsin. O zaman adamın cansız bir heykel olarak önüne düştüğünü göreceksin. Aman dikkat et, şayet kendine karşı çıkarsan seni öldürür. Bu sözleri söyleyince Şehrazat sabaha ulaştı ve anlatmayı bıraktı. Allah rahatlık versin Doğan. Seni seviyorum.